Marketten herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi piyasanın tadı yok. Markette bir hacim ve giriş olmadığı için bir akümülasyon mevcut. Ama gördüğünüz gibi kırmızı hacimli mumlar yeşil mumların hemen hemen hepsini ne yapıyor? Tek başına kaplıyor. Dolayısıyla şu an piyasada bir korku hakim, hacim yok, bir giriş ve yeşil mumlar gördüğünüz gibi kırmızı mumlara göre zayıf ve bir yükseliş trendi için baktığın zaman çok e, hacimli böyle bir yükseliş göremiyoruz. dört saatlik bir durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu iki çizgi arasında Bitcoin akümüle oluyor. Bugün iki bin yirmi altının ilk günü. Dün bir saatliğe bakalım. Gördüğünüz gibi dünkü yaşananlar bu destekten tepki alıyor ama çok fazla böyle bir hacimli yükseliş yapamadı. Şurada bir dirençle karşılaştı. İki tepe yaptıktan sonra sert bir düşüşle tekrar geri geldi. Buradan gene bir tepki almış ama bu sefer çok fazla fırlatamamış. M A elli ve M A yüzün altında şu an bir saatlikte. dört saatliğe bakalım. Gördüğünüz gibi M A ve M A elli ve yüz kesişim noktasında, bu aslında iyi işaret. Ama bu kesişim aşağı yönlü mü olacak, yukarı mı yönlü olacak bilemiyoruz. Fakat M A C D'ye baktığımız zaman M A C D negatife dönmüş. Yani dönmek üzere. dört saatlikte bu iyi bir sinyal değil. Yani hacim gelmezse negatifte işlem almaya başlayabilir. Gördüğünüz gibi M A C D bir saatlikte de negatifte. Hacim olmadığı için bir yükseliş yok, momentum yok. Dolayısıyla şu an için piyasada bir long durumu söz konusu değil. Ama altlarda hafif böyle desteklerde oldukları için böyle bir hafif yükselişler var. yüzde bir, yüzde iki gibi. Fakat piyasadan bağımsız hareket eden Puffer şöyle bir hızlı bir sert yükseliş yapmış. Stablecoin, e, bu da şu an piyasadan bağımsız olarak gayet bullish bir momentumu var. Gördüğünüz gibi Şöyle bir çanak yapmış. Şunu da kulp olarak düşünürsek, çanak kulp. Bu momentumu korursa düşen trendi de kırmış. Şu an için dört saatlikte görüntüsü güzel. bir saatlikte bir akümülasyon boğa bayrağı olarak düşünürsek şöyle buradan böyle yukarı doğru bir kırış yapmış. Şurada retestini verdikten, verdikten sonra, gerçi şurada vermiş retestini ama şöyle şuralara yakın piyasanın durumuna göre, Bitcoin durumuna göre bir bakıp incelenebilir. Ama şu an tepede, yüksekte ve dirençte, dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Burada Fantom eski ismi, yeni ismi Sonic olan coin, gördüğünüz gibi o da düşük bir seviyede. Total bölümümüze baktığımız zaman Bitcoin'e benzer bir yapı bize gösteriyor. Evet. U S D T dominansı da gördüğünüz gibi o da bir yatay trend halinde gidiyor. Ama biliyorsunuz her yükselişi düşüş demek. Düşüşleri de yükseliş demek. Şu an için hacim girerse bununla bir düşüş başlar piyasalara. Dolayısıyla bunun aşağı yönlü olması piyasaların yukarı yönlü olması demek. V L D güzel bir çift dip yaptığı için güzel bir aksiyon almış. Buradan yukarıya doğru. Ama o da yüzde ikilik, yüzde beşlik gibi bir durum. Yani dediğim gibi piyasalarda belli birkaç coin Edu, Edu vardı piyasadan bağımsız hareket eden. O da direncine geldi, düşüyor. Burada kuvvetli bir satış yedi. Şu an düşüşü hızlı. Retest verir mi? Retest şöyle bir on beş dakikada bakalım. Evet. Turtle Soup olabilir. Bir turtle soup şeyi oluşmuş. Buradan şu bölgelere geldiği zaman bir bakmakta fayda var. Şuraya bir testini verdiğinde bu bölgelerden tekrar bir piyasanın durumuna göre short denemesi bakılabilir. Ama düşüş gördüğünüz gibi satış kuvvetli olmuş burada. Normalde bullish bir senaryoyla yükselmiş. Dirençten aktif olarak bayağı bir hızlı bir düşüş yaşamış. Ama dediğim gibi piyasadan bağımsız hareket eden bir coin. Bugün iki bin yirmi altının ilk günü. Gördüğünüz gibi piyasalar long için çok elverişli değil ama takip edilmekte, takip etmekte fayda var. Bir kripto öğrencisi olarak benim görebildiklerim bunlar. Tabii ki konfirmasyonlarda çok fazla konfirmasyon dikkate alınabilir. Ben mesela diğer konumlarda ne yapıyorum? Şu süper trend, bunu bakmaya çalışıyorum. Mesela S T B'de süper trend buradaki piyasanın yönünü bize söylemesinde gayet güzel bir rehber olabilir. People da güzel bir aksiyon almış gördüğünüz gibi. Peki bu süper trend hangi anlamda kullanılır? Mesela şu şekilde böyle bir açı olarak yüksek bir açıyla yükseldiği zaman buralarda long girmekte şu hacimleri mumları gördükten sonra key level'lardan fayda var. Tabii bunları görmek lazım ilk başlangıçta. Denk gelirse onlar değerlendirilebilir. Bu da gördüğünüz gibi direncine geldikten sonra kuvvetli bir şekilde satış almış. Herkese bol kazançlar. Markette gördüğünüz gibi çok fazla bir tat yok. Tabii bizim takip ettiğimiz coinlerde bu söz konusu. T R B'de yüzde dört yükselmiş. Cake yüzde beş altıya yakın bir yükseliş yaşamış.
İyi, bazı coinlerde kıpırdanma var yani. Herkese iyi günler, bol kazançlar.